Merhaba, ben Nilay Dursun. İstanbul Modern'de küratörüm. Olafur Eliasson'un Senin Beklenmedik Karşılaşman başlıklı sergisindeyiz. Bu videoda sizlere sergi aracılığıyla izleyiciyle ilk defa buluşan yapıtlardan bahsedeceğim. Sergi mekanının girişinde bulunan 2024 tarihli Gün Batımından Şafağa, Boğaziçi adlı yapıtı inceleyelim. Bir kütük parçası üzerine üst üste dizilmiş el üretimi üfleme cam panellerle ziyaretçiyi karşılayan çalışma, Eliasson'un renk ve ışığa olan ilgisini su ile bütünleştiriyor. Sergi için özel olarak üretilen yapıt, İstanbul Boğazı'nın dönüşen renklerini müzeye taşıyor. Yapıtta kullanılan camların yüzeyindeki daire ve elips biçimli kesikler, alt katmanlardaki renklerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Levhaların bazılarına uygulanan dairesel ve eliptik yansıtıcı gümüş kaplamalar ise yapıtın derinliğini artırıyor. Çalışmadaki kütük parçaları sergi boyunca yinelenen bir malzeme olarak ortaya çıkıyor. Sanatçının 2008'den beri Kuzey İzlanda sahillerinde topladığı Yalos adlı kütükler, okyanus boyunca yaptıkları yolculuğu ve denizin Eliasson'un hayatındaki etkisini simgeliyor. İlk defa İstanbul Modern'de izleyiciyle buluşan bir diğer yapıt ise Kritik Alan Küresi. Büyük küre formundaki çalışma, kürenin merkezindeki bir lamba ile çevreye renkli bir ışık ve gölge deseni yansıtıyor. Birbirine bitişik kıvrımlı dikey dilimler ve renkli cam panellerden oluşan yapıtı, gergin metal kablolar bir araya getiriyor. Gerektiğinde düzleşebilecek şekilde inşa edilen çalışma, asıldığında yer çekiminin de etkisiyle küre formunu koruyor. Yapıt, adını yer kürede su, hava, toprak ve yaşayan organizmaların etkileşim kurduğu, her geçen gün insan etkisiyle zarar gören yüzeyden alıyor. Sanatçı, kritik alan küresiyle gezegenimizi ayakta tutan karmaşık ve hassas ekosistemler hakkında bir diyalog başlatıyor. 2024 tarihli Gemiler Serisi Küçük adlı çalışmanın önündeyiz. Danimarka'da büyüyen Olafur Eliasson'un çocukluğunda yazları çoğunlukla İzlanda'da geçirmesi ve bir balıkçı teknesinde çalışan babası ile sık sık denizde bulunması sanatçının deniz ve doğayla olan ilişkisini güçlendiriyor. Bu ilişki İzlanda'nın başkenti Reykjavik Limanı'ndaki gemileri belgelediği fotoğraflar aracılığıyla daha detaylı keşfediliyor. Serideki gemilerin bazıları hareketsizce bekleyen, kimileri limana yaklaşan, kimileri limandan ayrılan gemileri belgeliyor. Sergi kapsamında Reykjavik Limanı'nı Boğaziçi kıyısına taşıyan seri, her türlü deniz aracını öznesi olarak belirliyor. Son olarak Eliasson'un 2023 tarihli Kendini Gören Yavaş Gün Işığı başlıklı çalışmasını çözümleyelim. Sanatçının sıklıkla kullandığı el üretimi üfleme camlar bu yapıtın da ana malzemesini oluşturuyor. Çalışmanın kusursuzluktan uzak yüzeyindeki dalgalanmalar ve kabarcıklar zanaatkarların çalışmalarındaki izleri de sergi alanına taşıyor. Yapıt, sanatçının ışık ve kırılmaya olan uzun süreli ilgisinden doğan ve 2018'den beri mercek parlamalarından esinlenerek ürettiği çalışmaların yeni bir örneği. Eliasson, fotoğraf ya da hareketli görüntü gibi optik lenslerin kullanıldığı üretim süreçlerinde ışığın kırılmasıyla ortaya çıkan parlamaların sunduğu biçim olanaklarından esinleniyor.